Bak, tam olarak test ettiğimiz yer 200 günlük hareketli ortalama. Şimdi 200 günlük hareketli ortalama bizim için neyi ifade ediyordu? Şimdi ben bir trader'ım. Benim için 200 günlük hareketli ortalama trend demektir. 200 günlük hareketli ortalamanın kaybında aşağı yönlü büyük short pozisyonlanmalar yapabilirim. Ve bunların tamamından iyi gelirler elde edebilirim. Panik olacağım kısım 106.330'dur. 200 günlük hareketli ortalama altında gelebilecek haftalık bir kapanış ve 106.336 altında sarkması beni panik haline getirir. Elimdeki Bitcoin'leri satıp satmama konusunda karar veririm. Ama benim stop loss'um burası. Yani 104.000'ler. Şu an uzun vade elinde Bitcoin pozisyonunu bulunduranların birçoğu stop noktalarını büyük ihtimal bu bölgeye göre çizdi. 104.000'e göre çizdi. Hafta sonuna geliyoruz. 200 günlük hareketli ortalama kaybedilmiş mi? Daha önceki alıcı bölgesi alıcı olarak karşılık bulmuş mu? Ve yükselen trendi kaybetmiş miyiz? Her şeyden önemlisi bu trendi kaybetmekle beraber bu kanal yapısını kaybetmiş miyiz? Yani yükselen kanalımızı terk etmiş miyiz? Eğer bunların tamamı gerçekleşmişse Bitcoin'i 73.000'e düşürecekler demektir. Ama burada da çok güzel bir şey var. 73.000 öncesinde burada bir tane daha beni koruyacak trendim var. O da 90 binlerden geçiyor. Yani herkes 73 beklerken 90 binden kurumsal kaldırabilir. Her destek ve dirence ve trende yaklaştığında pozisyon almayı bırakmak lazım. Trade etmemek lazım.